Ne bu şey? Ha?
Abi hele viya jî bide ez ê herim ofîsê.
Sait, bunun niyeti var, paraları cebe atacak ha.
Ne öyle evvel evvel paralara bak sana gönder.
Sen ne diyorsun ya?
Sen nerelisin?
Nasıl?
E, sen Türkçe de anlamışsan benim baba. Sen nerelisin hele?
Ha ben Trabzon'dan geldim.
E nereye gidiyorsun?
Ya ben itfaiye almaya geldim. Sizin başkan hediye etmiş.
Çawa çawa?
Çava çava. Ufak biraz civcivler de yesin. Maniyet tece vermiyor size.
Nasıl? Tece ne ya?
Devlet devlet.
E, Diyarbakır verdi işte. Alıp Trabzon'a gideceğim.
Oğlum içiysen iç, içmişsen amcaya vereyim ha.
Neyse. Gene de hayırlı olsun. Hoş gelmişsin. Sen.